Hepinize merhaba. Bugün Ankara-Washington-Şam hattındaki SDG pazarlığını konuşacağız. Zira bir takvim sıkışması söz konusu. HTŞ ile SDG'ye yani Colani ile Mazlum Abdi'ye Amerika tarafından imzalatılan 10 Mart Anlaşması yıl sonu yaklaşırken kritik önem kazanıyor. Çünkü anlaşmaya göre SDG'nin yıl sonuna kadar Suriye ordusuna entegre olması gerekiyor. Ancak hala bu yönde somut bir ilerleme yok. Bazı ilerlemeler var ama somut ilerleme yok. Pazarlıklar var, müzakereler var. Hatta Amerika eliyle ulaşılmış bazı uzlaşmalar bile var ama henüz kesin bir anlaşma yok. 100 bin kişilik SDG ordusu öyle tek tek mi Suriye ordusuna entegre olacak yoksa bloklar halinde ve kendi bölgesinde görev yaparak mı entegre olacak? Bu tartışma hala devam ediyor. Konu tabii Ankara açısından kritik bir mesele. O kadar kritik ki iktidar Öcalan'dan bu yönde bir açıklama bile istiyor. Ama Meclis Komisyonu ile Öcalan arasında yapılan görüşmeden Ankara'nın istediklerini karşılayacak nitelikte bir yanıt alamadığı anlaşılıyor. Öyle olduğu için de görüşmeden 10 gün sonra Meclis Komisyonu toplanabildi ve o toplantıda da ortaya çıka çıka bir tutanak özeti çıktı ve özetle ilgili de büyük tartışmalar var. Öcalan'la görüşen Meclis Komisyonu'nun 3 üyesinden Demli Koçyiğit, 4 Aralık'ta Meclis Komisyonu'na sunulan tutanak özetindeki bazı ifadeleri açıktan yalanladı. Koçyiğit, T24'e yaptığı açıklamada Öcalan YPG'nin de kendini PKK gibi lağvedeceğini söylemedi dedi örneğin. Meclise özet diye sunulan tutanağa parti olarak dahlimiz yok, altında imzamız yok diye de o tutanak özetini reddetti. Evet, bu ilginç bir durum. Meclis Komisyonu'nun AKP'li, MHP'li, DEM'li 3 üyesi vardı topu topu ve bu 3 üye 24 Kasım'da Öcalan'la görüşmüştü ve ancak 10 gün sonra 4 Aralık'ta tutanak üstelik özet halinde komisyon toplantısına sunulabilmişti. Peki neden 10 gün bekletilmişti? Bu 10 gün zarfında görüşme tutanakları kimler arasında müzakere edilmişti? Ha unutmayın, arada bir de 2 Aralık'ta DEM heyetinin yeniden İmralı'ya yaptığı bir ziyaret var. Önceki görüşme içeriği henüz açıklanmamışken bu ziyaret neden ihtiyaç olmuştu?
Ve Meclis Komisyonu'nun dediğim gibi adaya giden, İmralı'ya giden 3 üyesi var. Yani bu 3 üyeyle Öcalan'ın görüşmesinin tutanağının tam hali neden Meclis Komisyonu'na sunulmuyor? Neden kamuoyuyla paylaşılmıyor? Ve topu topu 3 görüşmeci varken ya 3 görüşmeciden birinin diğer ikisinin kabul ettiği, birinin reddettiği bir özet konusu var ki hakikaten bu görüşmenin üstünde bir sır perdesi olduğuna işaret ediyor. Bu sır perdesinin kalkması konusunda da Meclis Komisyonu'nun diğer üyeleri acaba harekete geçecek mi? Tutanağın tam hali istenecek mi? Elbette bu da sorularımız arasında. Ama şu kadarını söyleyebiliriz. AKP'li, MHP'li üyelerin özeti kabul ettiği, DEM'li üyenin özeti kabul etmeyip içindeki ifadelerin doğru olmadığını söylediği bir durumda bu üçlünün açılımından nasıl bir barış çıkacak, o da yanıtlanması gereken başka bir soru. Şimdi tabii hal böyle Meclis Komisyonu üyeleri arasından ama Bahçeli'nin her şeye rağmen Öcalan'ın yaptığı açıklamaya övgüleri de var. İlginçtir. Şöyle dedi Bahçeli. Dedi ki PKK'nın kurucu önderliğinin mesajları makul, müsbet, muteber ve muayyendir. Bir nevi 4M övgüsü diyebiliriz. Makul, müsbet, muteber ve muayyen. Ne demek bunlar? Ya da tam Türkçesini niye söylemedi de bu ifadeleri kullandı Bahçeli, biraz üstü örtük kalsın diye mi? Çünkü anlamları Türkçesini <laughs> çevirdiğinizde hakikaten inanılır gibi değil. Niye? Makul ne demek? Makul akla uygun demek. Müsbet ne demek? Olumlu demek. Muteber ne demek? Bakınız muteberin bir sürü anlamı var. Saygın anlamına geliyor, inanılır, güvenilir, değerli anlamlarına geliyor. Muayyen de belirli, açık, net demek. Yani Öcalan demiş oluyor ki, Bahçeli demiş oluyor ki, Öcalan'ın sözleri, mesajları akla uygun, olumlu, saygın, inanılır, güvenilir, değerli, belirli, açık ve net. Evet, Bahçeli Öcalan'ın mesajlarını böyle değerlendiriyor. Tabii insan şunu düşünüyor, hani dedik ya özetle ilgili bir taraflar arasında da bir anlaşmazlık var. Öcalan öyle dedi demedi tartışması var. Şimdi buna rağmen Bahçeli Öcalan'ı hem de bu ifadelerle överek acaba bir nevi hani ondan istenilen açıklamayı alabilmeyi ummak adına mı böyle olumlu bir perdeden söylemiş oluyor? Bakalım. Şimdi gelelim Ankara'nın son mesajlarına. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Son mesajı önemliydi. Doha'da oradaki bir etkinlik marjında Reuters'e yaptığı bir açıklama var ve doğrudan SDG'ye aslında bir mesaj veriyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan şöyle demiş: herhangi bir ülkede iki ordu olamaz. Sadece tek bir ordu, tek bir komuta yapısı olabilir. Ancak demiş, yerel yönetim konusunda farklı bir uzlayışa ve anlayışa varılabilir. Burası ilginç. Yani iki ordu olmaz, ordunuzu dağıtın ama karşılığında yerel yönetim konusunda anlaşabiliriz demiş oluyor. Bunu nasıl yorumlamak lazım? Günlerdir Thomas Barrack'ın açıklamalarını da konuşuyoruz. O açıklamalarla birleştirdiğinizde aslında Amerikan Büyükelçisi Tom Barrack'ın iktidarı SDG ordusunun dağıtılması karşılığında özerkliğin tanınması mevzisine getirmiş olduğunu söyleyebiliriz bu açıklamaya göre. Ama tabii SDG ordusunun dağıtılması konusu günün sonunda tümden dağıtılmayı içermeyecek bu açıklama nedeniyle. Niye? Çünkü siz yerel yönetim konusunda uzlaşırız, yerel yönetimde anlaşabiliriz dediğiniz anda, yani bir kez özerkliği kabul ettiğiniz anda bu kez özerk bölgenin güvenliği durumu söz konusu olacaktır. O zaman da yereldeki asayişi sağlayacak kuvvetin tutulması, yani ordunun bir bölümünün dağıtılması ama bir bölümünün de özerk bölgenin asayişinin sağlanması gibi bir noktaya bağlanacaktır. Tıpkı Barzani bölgesinde olduğu gibi, bakınız Barzani bölgesi de oluşturulurken netice itibariyle peşmergeler Irak ordusuna dahil edilmedi. Yerel bölgenin güvenliği vesaire vesaire denilerek burada da iş oraya gidecek gibi görünüyor. Ankara ile açılımın Kürt cephesi arasında da bir pazarlık var bu arada. SDG yöneticilerini Ankara nezdinde normalleştirmek diye bir pazarlık bu. Nasıl bir pazarlık? SDG komutanı Mazlum Abdi ve İlham Ahmet'in Türkiye ile normalleştirilmesi gibi bir hedef yürütülüyor. Çünkü bu iki isim ve diğerleri de biliyorsunuz hala resmi olarak Türkiye nezdinde terör örgütü yöneticisi durumunda. Ama DEM Partisi SDG'nin bu yöneticilerini Ankara nezdinde normalleştirmeye çalışıyor. Nasıl oluyor bu? İşte SDG komutanı Mazlum Abdi biliyorsunuz Ankara'nın taleplerini konuşmak gerekçesi üzerinden doğrudan Öcalan'la görüşmek istediğini ve bu nedenle de Türkiye'ye gelmek istediğini açıklamıştı biliyorsunuz. Diğer yandan DEM İstanbul'da yapacağı bir konferansa İlham Ahmet'i davet etmişti. İlham Ahmet ve Mazlum Abdi 2 hafta önce biliyorsunuz Duhok'ta yapılan bir Barzanilerin konferansına gitmişlerdi ve oraya gidişinin de Ankara'nın onayının olması üzerinden yapılabileceği yorumları vardı. Yani Barzanilerden bu iki kişiyi kabul etmesini isteseydi Ankara, Barzaniler bu iki ismi çağırmazdı deniliyor. Büyük oranda doğru. Şimdi orada bir yumuşama üzerine DEM bu kez bir adım daha atıp İlham Ahmet'i doğrudan İstanbul'a davet etmişti. Ama şimdilik sonuç şu oldu, daha doğrusu bir uzlaşma oldu. İlham Ahmet gelemedi ama görüntüsü geldi. Ki İlham Ahmet fiilen bu özerk yapının Dışişleri Bakanı, resmi adı Dış İlişkiler Başkanı İlham Ahmet ve DEM Parti tarafından İstanbul'da düzenlenen bu konferansa, ki adı Uluslararası Barış ve Demokratik Toplum Konferansı, bu konferansa online bağlanıp katıldı ve böylece konuşmuş oldu. Online konuşmuş oldu. Bu da bir ara aşama. Yani Ankara direkt İlham Ahmet'i resmi terör örgütü yöneticisi durumunda henüz kabul etmeye yani bu durum oluşmamış ama gelmeden online olarak katılmasının kabul edildiği bir durum ortaya çıkmış oldu. Bu arada SDG komutanı Mazlum Abdi de bu yürüyen pazarlıklar, bu takvim sıkıştırması yıl sonuna kadar olacak mesele ve toplamda tabii entegrasyon konusunda çok kapsamlı bir söyleşi yapmış. Kimle? İsrail'in gazetesi Jerusalem Post'a konuşmuş. Bakınız bu konuyla ilgili bölümünden iki paragraf sizlere aktarayım. Şöyle diyor Mazlum Abdi, diyor ki Kuzeydoğu Suriye'de 70 bini savaşçı olmak üzere 100 bin askerimiz var. Bunun 30 bini polis ve yerel güvenlik güçlerimiz. Bunlar kendi bölgelerini korumaktan sorumlu saflarda yer alıyorlar. Kuvvetleri entegre etmekte büyük zorluk var. Kadın taburunu nasıl entegre edebiliriz? Hiç kadın taburu yok ve kadın savaşçılarımızı ayıramayız. Yani Suriye ordusuna entegre olacak ya, diyor ki bizim kadın taburumuz var. Suriye ordusuna kadın yok. Yani kadın taburumuzu nasıl entegre edebiliriz diye soruyor özetle. Şimdi devam edelim. Bir uzlaşıya varılan yeri tarif eden bir diğer paragrafı okuyayım size. Diyor ki SDG'nin 3 tümenini ve 2 özel taburunu korumayı kabul ettik. Yani burada korumaktan kasıt Amerika ile görüşmüşler. 3 tümen ve 2 özel tabur kalacak. Diğerleri entegre olacak. Bunlardan biri diyor, bu tümenlerden biri sınır güvenliğine, yani Türkiye'ye karşı sınır güvenliğine odaklanacak. Diğeri ise kadın taburu olacak ve hepimiz Savunma Bakanlığı'nın bir parçası olacağız. Amerika Birleşik Devletleri artık ulusal orduyla işbirliği yaparken bütünlüğümüzü korumamızın bizim için önemli olduğunu anlıyor demiş. Evet, buradan anlaşılan hala SDG Ankara'nın istediği gibi öyle tamamen tek tek, birey birey Suriye ordusuna entegre olmayı kabul etmiyor. Tümen tabur koruyarak blok halinde kendi bölgesinde Suriye ordusuna entegre olmayı istiyor. Ve gelelim bugünün finalini esas adamla yapmaya. Esas adam kim? Günlerdir konuşuyoruz. Çünkü günlerdir o konuşuyor. Amerikan Büyükelçisi Tom Barrack. Bugünkü finali de onunla yapalım. Zira asıl onun söyledikleri tabii kritik önemli ve onun söyledikleri iktidar tarafından tepki gösterilmeden dinleniliyor ve belki de bir kısmına uyuluyor, uyulacak. Her neyse, Barrack bu kez de şöyle konuşmuş. Diyor ki bakınız İran konusu. Trump'ın diyor 12 günlük savaşı durdurmak için devreye girmesi tarihi bir durumdu ve harikaydı. İran'da zaten iki rejim değişikliği gördük. İkisi de işe yaramadı. Peki neden İsrail işi bitirmek istemedi? Bence hikaye daha sona ermedi. Şu an 5. bölümdesiniz. Önümüzde daha 5 bölüm var. Evet, kritik mesele burası. 5 bölüm oynadı diyor. Daha önümüzde bir 5 bölüm var. Bakınız bu bizim baştan beri açılım meselesini de bir parçası saydığımız yeni Orta Doğu düzeniyle ilgili, Amerika'nın İsrail hegemonyasındaki yeni Orta Doğu düzeniyle ilgili bir durum. Amerika kalan 5 bölüm ve tabii mutlu final, iyi son için bir Türkiye-İsrail cephesi inşa etmek istiyor. Mesele bu. Barrack bir yandan, zira çünkü şunu da söylüyor, onu da hatırlatalım, o da bu açıklamasından hemen önce diyor ki Erdoğan'ın İsrail'e sert söylemleri sadece retorik. Yani sahada bir anlamı yok. Bunlar laftan ibaret demiş oluyor ve devamında da diyor ki Türkiye ile İsrail'in bir noktada ilişkilerini düzelteceğini düşünüyorum diyor. Evet, Barrack'ın durduğu yer bu. Bir İsrail cephesi inşa etmek istiyor. Siz bakmayın Erdoğan'ın İsrail'e söylediklerine, bunlar retorikten ibaret, bir noktada Türkiye ile İsrail ilişkilerini düzeltecek diyor. İşte bu aslında günlerdir anlatmaya çalıştığım o Türkiye'ye kurulan büyük tezgahla ilgili. Amerika İran'a karşı bir Türkiye-İsrail cephesi inşa etmek istiyor. Bu cepheye Kürtleri de sürmek istiyor. Açılımda işte bu amacın gereği. Ve Kürt birliklerinin dışında bazı Arap aşiretlerini de buraya dahil etmek istediğini biliyoruz. Şara ilişkisi vesaire bu nedenle. Ve tabii bunun finansmanını da Amerika Körfez sermayesine yaptırmanın peşinde. Peki Türkiye bu tuzağa nasıl düşürülmeye isteniyor? Burada da atılan oltanın ucunda Türkiye'yi Kürtlerle genişletme, Durumu var. Bu Özal'dan bu yana çeşit çeşit dönemlerde Türkiye'nin önüne getirildi. Şimdi de bu açılımla birlikte getirilmiş durumda ve buna tersinden biliyorsunuz DEM Partisi'nin yetkililerinin, yani Ahmet Türk'ün işte Suriye ve Irak Kürtleri Osmanlı'daki gibi Türklerle birlikte yaşamak istiyor şeklindeki destek açıklamaları var ama bunun son tahlilde Türkiye'yi Kürtlerle genişletme değil, Türkiye'yi büyütürken küçültme projesi olduğunu da zaten anımsayacaksınız. Bir başka yayında konuşmuştuk. Yani bu SDG meselesi, SDG ordusu meselesi de aslında bu iyi son ve kalan son 5 bölüm meselesi. Barrack'ın işaret ettiği o meseleyle doğrudan ilgili. İran'a karşı bir cephe inşa etmeye çalışıyorlar. Tabii şunu söyleyelim, bunlar plan. Ben her şeye rağmen son tahlilde Türkiye'nin İran'a karşı bir cepheye dahil olmayacağını düşünenlerdenim ve bunu Türk halkının istemeyeceği, Türk milletinin istemeyeceği, Türkiye'nin bir en azından muhalefetin çok önemli bir bölümünün böylesi bir planlamanın karşısında durup milletle, halkla birleşerek bu planlamayı engelleyeceğini düşünüyorum. Ama bu tabii planı yani geçersiz olacak diye bugünden o planla ilgili bu plana karşı mücadele etmemeyi, onu deşifre etmemeyi, onu eleştirmemeyi gerektirmiyor. Biz planı doğrudan kamuoyuna anlatmaya devam edelim. Evet, siz de bu planın kamuoyuna daha fazla kamuoyu tarafından dikkate alınabilmesi için, onlara ulaştırılabilmesi için lütfen bu yayınları WhatsApp, Facebook hesaplarınızdan, sosyal medya hesaplarınızdan lütfen paylaşınız ve abone olarak, beğen tuşuna basarak, üye olarak, katıl ve teşekkür butonuyla bu kanalı destekleyerek bu yayınların daha çok kişiye ulaştırılmasına lütfen katkı verin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka yayına kadar hoşça kalın, umutlu kalın.